Evet, bugün harika bir yerde kalıyoruz. Birazdan dışarı çıkacağım, yağmur yağıyor. Hı hı. Günaydın hocam. Evet, gece geldik ya yere. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. <laughs> Eyvallah. Evet, dün gece geldik. Ee, Katun Nehri'nin kenarında Souzga'ya yerleştik. Gayet güzel.
Mehmet Bey günaydın.
Günaydın. Erkencisiniz, hayırdır?
Ezen bolsun tuğlarga, ezen bolsun sularga, ezen bolsun yurtuma.
Altay'da harika bir yağmur yağıyor. Birazdan bu yoldan Gorno Altaysk'a doğru yola çıkacağız, sola doğru. Burası da meşhur Çuyski Trakt. Ha?
Evet, şu yol.
Çuy yolu.
Kahvaltılık bir şeyler alacağız şimdi marketten. Burası Çuy yolu. Souzga köyündeyiz ya da kasabasındayız işte. Süpermarket. Girelim bakalım. E, grubumuz on yedi kişi. Şu an on beşi burada. İkisi bugün katılacak bize. E, muhtemelen sadece yumurta alacağım ve kahvaltıda omlet yapacağız. Göktürk Kalesi'ne çıkan toprak yol muhtemelen bin beş yüz yıl önce de kaleye giden yol buradaydı ve bu vadilerin içinden geçen yol buradan geçiyordu. Üç Sümer Dağı'ndan e, çıkan buzul suları Katun Nehri olarak akıyor. Üç Sümer'in bir adı da Kadınbaşı. Neden Kadınbaşı? Çünkü Kadın Nehri oradan doğduğu için Kadınbaşı diyorlar. Yani Kadın Irmağı'nın başı. Göktürklerden kalma bir kaleye ulaştık. Bu vadi Kazakistan tarafından gelen vadi. Bu vadi de Moğolistan tarafından gelen vadi. Buralara obo taşlar yığılmış. Dilekler dilenmiş. Evet, çektim. Kale kalıntıları burada belli zaten. Şu an arkadaşlarımız çıkıyorlar. Orası şu an tam duvarın üstündeler. Evet, kale duvarları yıkıldığı için çökmüş yani.
Тебірен тауларың ойғонып, жер түбіне оғылар.
Burada da bir yapı kalıntısı var. Aynı şekilde burada da var. Evet. Burası Göktürklerin kalesinin içi. Bunlar e, kenar duvarlarının kalıntıları. Bu taraftaki kenar duvarlar neredeyse kalmış yani. Yıkıntıları belli. Ama sağ tarafta yıkıntılar yok. Çünkü e, nehir dibine vurarak oymuş ve üstündeki duvarlar da nehire doğru göçmüş durumda. Orada yok. Burada da bir yapı kalıntısı var. Burada da bir yükseklik. Göktürk Kalesi'ndeyim. Burada da kazılar olmuş yine. Bir şeyler ortaya çıkarılmış. Duvarlar var. Asıl ana duvar şu hatta gidiyor. Ama burada da bir dış duvar var. Muhtemelen e, Yaşar Hoca'nın söylediğine göre burada bir burç, burada da bir burç var ve ortasından giriş vardı. Bu e, yüksek yıkıntılar çünkü başka yerde yok. Bunlar da burç yıkıntıları. Kerpiçten yapıldığı için de erimiş. Çünkü her medeniyet bulunduğu yerin malzemesini kullanır. Burada taş var ama küçük parça taşlar şeyler. Evet. Burası da gene bir duvar. Yine burada kazılar olmuş. Duvar kalıntıları var. Ee, ama ayağa kaldırılabilir. Niye kaldırılamasın? Göktürklerin bir tane e, yapısı böyle e, zannetmiyorum var mı başka yerde ama burada bir kale kalıntısı var. O kale kalıntısı da ayağa kaldırılsa ne güzel olur hepimiz için. Araçlar buraya döne döne çıkıyor. Ee, yeni yapılan bir yol. Ee, bir on yıl önce kadar yapılmış. Daha önce daha e, basit bir yol varmış. İnce bir yol olduğu için çike demişler ve e, taman da taban demek. Çike taman. E, çike, çike taman geçiti. Burası yüksek bir yer olduğu için her yer bez bağlanmış ağaçlarla dolu. Dağın bu yüzünde de var. Arka yüzünden gelenler de arka yüze bağlıyorlar. Öncelikle buraya bez bağlamalarının en büyük nedeni yolculuklarının güzel geçmesi, kazasız belasız geçmesi için bunu bağlıyorlar ama her türlü dilek dilemek için de bağlanır. Ayrıca hatırlatayım, sadece beyaz bağlanıyor ve e, ay yeniyken bağlanıyor. Onun dışında kafanıza göre her zaman bez bağlayamıyorsunuz. Kültür böyle. Aşağısı.
Çiketaman geçitindeyiz. Burası e, kutsal bir yer. Her geçit olduğu gibi Altaylar'da bütün geçitler kutsal. Tabi orada arabalar durduğu için buraya bir zamanla pazar oluşmuş. Buradan da şapkamızı, işte bazı şeyleri aldık ve öğle yemeğini de burada e, yedik. Molamızı burada verdik. Şimdi döneceğiz. Altay Cumhuriyeti'nde e, İnya'dayız. Onguday rayonuna bağlı İnya köyünde. İnya köyünde üç tane dikili taş var. Bir de arkada dört tane dikili taş var burada. Bu dikili taşlar Göktürk dönemine tarihleniyor. E, erlik kemerleri çizilmiş. E, biri erkek, biri kadın, biri de kız olduğunu e, tarihçiler, arkeologlar söylüyor. Buradaki önemli olan durum şu. Bunlar Göktürk dönemi dikili taşlar. Hemen arkada görülen büyük kurgan da İskit dönemi kurganı. Mezarlıklar e, her kültürün kendine aittir. E, bir mezarlığa başka kültürden birini koymazlar. Bugün bile böyledir dünyada. E, Göktürkler peki İskitlerin mezarlarının yanı başına neden bu mezarları yaptılar? Bu dikili taşları diktiler. Bunlar çünkü mezar taşıdır. Neden bu dikili taşları diktiler? Neden aynı mezarlığa gömüldüler? Bunun bir tek cevabı vardır. İskitler ve Göktürkler tek millettir.